Evet, şu anda bizler Okçular Vakfı'ndayız. Tam da aslında bir müsabakaya denk geldiğimizi söyleyebiliriz. Okçular Vakfı'ndayız. Neden? Çünkü Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümünün festivali Okçular Vakfı ve Kıbrıs Vakıflar İdaresi işbirliğinde gerçekleşecek. Çok önemli sürprizler var. Dünyaya çok önemli mesajlar verilecek. Peki o mesajlar neler? Festivale gelenleri neler bekliyor? İşte tüm bu detayları bizler Okçular Vakfı Başkanı Haydar Ali Yıldız ile konuşacağız efendim. Çok da güzel bir ana denk geldik bugün.
Evet, hepinize hoş geldiniz diyorum. Okçular Vakfı kurulduğu günden itibaren bir taraftan bu tür sportif etkinliklerle, uluslararası müsabakalarla organizasyonlar gerçekleştiriyor. Buradayız, burada olduğumuzu bilin ve bundan sonra da buradayız cevabını bütün Kıbrıs Türkleriyle beraber bir bayram gününde, Kurban Bayramı'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olacağız. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız bütün dünyaya önemli mesajlar verecekler bu yıl dönümü etkinliklerinde. Gençlerimizin ilgi duyduğu sporlar, ilgi duydukları kültür etkinliklerini gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Her zaman Kıbrıs Türk halkının haklı davasında yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Okçular Vakfı olarak bunu da bir sorumluluk kabul ediyoruz.